Dizi Şef kanalından herkese selamlar. Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Önceki bölüm sonunda Sarp istemeden de olsa Emel'e çarpmıştı. Fakat sonrasında onu oracıkta yalnız bırakıp gitmesi gerçekten çok kötüydü. Neyse ki Ömer geldi ve Emel için ambulans çağırdı. Emel hastaneye kaldırılacak. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Emel'e bir şey olmayacak. Emel kurtulacak. Peki ama Sarp'ın yaptıkları ortaya çıkacak mı? Hatırlarsanız Sarp Ömer'i dövdükten sonra onunla selfie çekmişti. Fakat bütün bu olanlardan Ömer'in haberi yoktu. Çünkü Ömer o sırada baygındı. Ve biz gelecek bölümlerde Sarp'ın telefonunun Sarp'ın yaptıklarıyla alakalı önemli bir delil olabileceğini düşünüyoruz. Ancak burada da Ahmet devreye girebilir. Sarp her ne kadar birine çarptığı için vicdan azabı çekse de, hatta çarptığı kişinin Ömer'in kardeşi olduğunu öğrendikten sonra da daha kötü olacak. Fakat Ahmet burada devreye girecek. Oğlunun başına bela gelmemesi için bir şekilde o telefonu yok edebilir. Sarp'ı koruyup kollayabilir. Sadece Ahmet değil, annesi Şevval'in de artık Sarp'ı koruyacağını düşünüyoruz. Fakat Sarp bununla yetinmeyecek. Gelecek bölümlerde yine Ömer ve ailesine kötülükler yapmaya devam edecek. Belki de Sarp'tan sonra Yasmin'in devreye girebileceğini düşünüyoruz. Ahmet Sarp'ı bir süre uzak tutabilir her yerden. Belki okula falan da gitmeyebilir ama okula gitse bile biz Sarp'ın gelecek bölümlerden itibaren biraz dizginlenebileceğini ve ondan sonra Yasmin'in devreye gireceğini düşünüyoruz. Bu arada Sarp'ın gelecek bölümlerden itibaren Süsen'le de bir partner olabileceklerini düşünmekteyiz. Çünkü Ömer ve Süsen'in önümüzdeki bölümlerden itibaren ayrılacağına kesin gözüyle bakıyoruz. Ömer'in bundan sonraki partneri Leyla olacak arkadaşlar ve Ömer'le Leyla'nın yavaş yavaş yakınlaşacaklarını görebiliriz. Leyla hastaneye gelecek ilk kişilerden biri olacak. Hatırlarsanız Ömer ve Asiye Tolga rahatsızlanınca, Tolga hastaneye kaldırılınca hemen hastaneye koşmuştular. Emel'in de hastaneye kaldırıldığını duyan Leyla ve Tolga'nın hemen hastaneye geleceğini ve bu süreçte Ömer'le Leyla'nın yakınlaşabileceğini, Tolga'nın da Aybike ile yakınlık kurabileceğini düşünüyoruz. Ya da Aybike ve Tolga yine bir araya geldiği zaman Berk onları görecek ve yanlış anlaşılmaya devam edecek Aybike. O yüzden Berk ve Aybike'nin önümüzdeki süreçten itibaren hep bir yanlış anlaşılmalardan dolayı ayrılabileceğini ve Aybike'nin de bundan sonra Tolga ile birlikte devam edeceğini düşünüyoruz. Bakın burada Ömer hani muhtemelen yediği dayağı anlatıyor.
Sarp'ın ona yaptıklarını anlatıyor. Ancak sonrasını hatırlamıyor. İşte bu yüzden biz Ömer'in gelecek bölümlerde eğer Sarp onunla bir selfie çekildiyse ve o selfie bir şekilde yayılırsa o fotoğraf sayesinde aslında Emel'e çarpan kişinin Sarp olduğunu anlayabilir diye düşünmekteyiz. Muhtemelen o fotoğraf bir şekilde okulda yayılacak arkadaşlar. Çünkü Sarp bunu okulda yaymak için çekti. Belki ilk aşamada bunu ortaya çıkarmaz ama sonrasında Ömer'i kızdırmak için yine o fotoğrafı kullanmak isteyebilir ve işte o fotoğraf gelecek bölümlerde Sarp'ın aslında Emel'e çarpan kişi olabileceğini hepimize gösterecek. Daha doğrusu herkes bunu anlayacak. İşte burada arkadaşlar Doruk ve Asiye'den de bahsetmek istiyoruz. İnşallah Asiye ve Doruk'un önümüzdeki bölümlerde yine birliktelikleri devam edecek. Aralarına hiç kimse girmeyecek. Yasmin ya da Afra da girebilir ama Afra aslında Berk'e yazıyor şu anda arkadaşlar. O yüzden biz Yasmin'in önümüzdeki bölümlerde, bakın burada da Doruk'un karşısında Yasmin var. Yine ne yapıyorsa, ne yapmaya çalışıyorsa Yasmin'in önümüzdeki bölümlerden itibaren Asiye ve Doruk'un arasını açmak için elinden gelen her şeyi yapabileceğini düşünüyoruz. Dileğimiz o ki Yasmin'in bütün yaptıkları ters tepsin ve Asiye ile Doruk hiç ayrılmasın. Çünkü birçok izleyici Asiye ve Doruk için izliyor bu diziyi. O yüzden inşallah Yasmin'in yaptıkları yani yaptıkları ters teper ve Asiye ile Doruk ayrılmaz arkadaşlar. İşte burada da Yasmin ve Sarp'ın konuştuğunu görüyoruz. Bu arada Akif'in de Ömer'in Ahmet'in oğlu olduğu gerçeğini öğrendiğini izledik. Suzan'a bütün gerçekleri anlatınca Suzan'ın gözleri açık kalıyor böyle. Peki ama ne olacak? Muhtemelen Akif bu durumu kullanacak arkadaşlar. Hem Suzan açısından hem de Ahmet açısından. Çünkü Ahmet'in maddi olarak gücü var. Akif ise tekrar sıfırdan başladı ve yüksek ihtimalle bunu kullanmaya çalışacaktır. Ancak Akif'in ilk önce canını kurtarması gerekiyor. Gönül ne yazık ki en kötü şeyi yaptı ve Şengül'ü kıskandıktan sonra Şengül'ün ekmek teknesini yakmaya çalışıyor burada. Fakat o sırada arabanın içinde Akif'in olduğunu unutuyor. Daha doğrusu bilmiyor ve Akif de o alevler içerisinde canını kurtarmanın derdine düşüyor. Hiç merak etmeyin, Akif'e bir şey olmaz. Final yapana kadar, bu dizi final yapana kadar Akif komikliklerini yapmaya devam edecek. Bu arada biz Akif'in de Ahmet'in Ömer'in babası olduğunu öğrendikten sonra bir şekilde Ahmet'ten para koparabileceğini ve bunu kullanabileceğini düşünüyoruz. Gönül'e gelirsek hakikaten Şengül'e yaptıkları yok artık dedirtti. Gönül artık kafayı tamamen sıyırdı arkadaşlar. Biz önümüzdeki bölümlerden itibaren Orhan'ın Gönül'ün yaptıklarını öğrendikten sonra Gönül'den uzaklaşacağını ve tekrar eski yuvasına, Şengül'e, çocuklarına, Oğulcan'a, Aybike'ye geri döneceğini ve hatta yeni bebeklerine geri döneceğini düşünüyoruz. Hiç merak etmeyin. Tekrar mutlu mesut hayatlarına devam edecekler. Peki ama Gönül ve Afra ne yapacak? Afra'nın da Berk'e yazacağını söylemiştik. Muhtemelen Afra Gönül ve Orhan'ı artık birleştirmeye çalışmayacak. Çünkü Orhan tamamen koptuktan sonra Afra tamamen o aile üzerine oyun kurmaya başlayacak diye düşünüyoruz. Sadece Afra değil, Gönül'ün de yine Şengül üzerine kötü planlar kurabileceğini düşünmekteyiz. İnşallah Şengül'ün başına bebeğini doğurmadan bir şey gelmez. En azından bebek doğsun. Bebeğini doğurduktan sonra yapacaksa bir şey o zaman yapsın. Bebeğe bir zarar gelmesin. Bu arada yorumlar var. Yorumlara değer vermek istiyoruz arkadaşlar. Melisa arkadaşımız Leyla, Tolga ve kalp emojisi atmış. Yeni yorumlara geçelim isterseniz. <laughs> Subhan arkadaşımız Akif'in kızı İsviçre'ye gitti ama hiç geri dönmedi. Onun hakkında bir şey konuşulmadı. Bir sahne olmadı. Akif'in oğlu Kaan öldü ama hiç onun kabri sahneleri çekilmedi. Akif hiçbir defa onun kabrini ziyaret etmedi. Bence senarist bu sahneleri çekmelidir. Neden senarist Ömer ve kardeşlerini baba ve annelerinin kabrini ziyaret etmeleri sahnesini çekmiyor demiş. Muhtemelen o sahnelere hani zaman bulamıyorlar. Memocan arkadaşımız inşallah hastane sayesinde Leyla da olur. İnşallah Ömer'e destek verir demiş. Hiç merak etme, destek verecek. Abdullah arkadaşımız çok güzel dizi, lütfen devam edin demiş. Adel arkadaşımız bunlar yabancı arkadaşlarımız, biz Türkçe'ye çevirdik. Lütfen Emel artık Eren ailesi için de ölmesin demek istemiş herhalde. Daha fazla gözyaşı dökülmesin. Kadir şimdi kardeşlerini anne babası için adaleti savunmak için geri döner mi diye sormuş. İnşallah geri döner diyelim ama Kadir'in dönmesi imkansız. Melisa belki döner. Nisa arkadaşımız Ömer, Leyla, Tolga, Asiye istiyorum. Artık Berk'i sevmiyorum demiş. Herkes aynı şekilde düşünüyor. Gülizar arkadaşımız Gönül'ün bu kadar vahşilik yapması çok fazla oldu. Umarım Orhan Gönül'ün gerçek yüzünü görür ve Akif'in Tolga'nın babasına şerefsiz demesi çok güzeldi. Bence hak etti. Tolga ile Aybike sevgili olur umarım. Eğer öyle olursa Tolga daha iyi biri olabilir. Neboş Ahmet ile sevgili olabilir ve Şevval'den intikam almak isteyebilir. Çok boş yaptım demiş. Hiç boş yapmadınız. Güzel yorumunuz için çok teşekkür ederiz. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Gelecek videomuzda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip paylaşarak bize destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.